Bugün masaya yatıracağımız hikaye gerçekten karmaşık. Fanus Adam efsanesinden bahsediyoruz. Birçok ismi var, birçok yüzü var. Gelin bu gizemli, adeta parçalara ayrılmış kahramanın hikayesine birlikte bakalım. Hikayenin özü aslında çok basit ama bir o kadar da güçlü bir felsefeye dayanıyor. Aras adındaki kahramanımız için kahramanlık görünmez olmak demekti. Yani asıl olay gölgelerde kalabilmekti. Peki, engelliler için teknolojiler üreten dahi bir adam nasıl oldu da bir şehrin sessiz koruyucusu haline geldi? İşte bu yolculuk Kara Tekerlek olarak başlayıp Fanus Adam olarak efsaneleştiği o inanılmaz dönüşümün hikayesi. Aras'ın adeta iki farklı hayatı vardı. Gündüzleri dehasını kullanarak insanlara yardım eden o parlak teknisyen. Ama gece olduğunda işler değişiyordu. O artık Kara Tekerlekti. Hani sokaklarda fısıltıyla konuşulan o efsane, şehrin görünmez koruyucusu. Peki ama bütün bunları nasıl yapıyordu? İşte kilit nokta burası. Cevap kullandığı tekerlekli sandalyede gizli. Ama bu bildiğiniz sandalyelerden değil. Adeta ruhunun bir uzantısı, bir parçası haline gelmiş bir teknoloji harikası. Şimdi gelin bu efsaneyi yaratan o inanılmaz makineye biraz daha yakından bakalım. Düşünün, Aras yıllarını vermiş bu sandalyeyi geliştirmek için, onu evet kendisinin süper güçlü bir uzantısı haline getirmek için. Yani bu sadece bir makine değildi, bir yoldaştı. Zaten ona bir isim de vermişti, Kara Tekerlek. Şimdi bu sandalyenin özelliklerine gelince gerçekten akıl alacak gibi değil. İçinde zamanda yolculuk yapmasını sağlayan bir zaman çekirdeği var. Onu neredeyse yenilmez yapan bir güç kalkanı, yani o meşhur fanusu var. Yetmezmiş gibi tamamen görünmez olabiliyor. Ve inanın bunlar sadece birkaçı.
Tabi bu mücadelede tek başına da sayılmazdı. Yanında on A adında mükemmel bir yapay zeka ortağı vardı. Hani imkansızı mümkün kılan türden. on A tehditleri milisaniyeler içinde analiz ediyor, taktikler üretiyor ve Aras'ın her zaman ama her zaman düşmanından bir adım önde olmasını sağlıyordu.
Ama bilirsiniz, bir kahramanı kahraman yapan şey aslında karşısına çıkan düşmanlardır. Aras'ın onu bambaşka şekillerde sınayacak, ruhunun en derinliklerine inecek iki büyük düşmanı oldu.
İlk büyük düşmanı Kobalt Efendi. Bu adam Aras'ın teknolojik dehasının adeta karanlık bir kopyası gibiydi ve tek bir hedefi vardı. O tekerlekli sandalyedeki zaman çekirdeğini ele geçirmek ve tarihi kendi isteklerine göre baştan yazmak. Ve aralarındaki bu savaş öyle tek bir yerde, tek bir zamanda geçmedi. Bu, tarihin ta kendisinde, çağlar boyunca süren amansız bir kovalamacaydı. Bazen Orta Çağ'da şövalyelerle savaştılar, bazen gelecekte, çelik şehirde lazerlerle dolu it dalaşlarına irdiler. Amaç hep aynıydı. Zamanın akışını korumak. Kobalt Efendi'yi alt etti etmesine ama sonrasında ortaya çıkan tehdit çok daha sinsiydi, çok daha kişiseldi. Adı Gölge Aras. Bu varlık kahramanımızın sadece adını değil, kimliğini de çalmaya gelmişti.
İşte hikayenin en can alıcı noktalarından birine geldik. Düşünsenize, en büyük düşmanınız sizin adınızı taşıyor. Bu yeni düşman güç falan istemiyordu. Onun tek derdi kahramanın umudunu kırmak, ruhunu yok etmek, kimliğini elinden almaktı.
Bu yeni tehdidin neden bu kadar tehlikeli olduğunu anlamak için Aras'ın normal hayatındaki tek bağlantısına bakmamız lazım. O karanlık dünyasındaki tek ışık kaynağına, Lena'ya. Lena'ya duyduğu aşk, Aras'ın savaşmaya devam etmesindeki en büyük motivasyonuydu ve işte tam da bu yüzden yeni düşmanının elindeki en tehlikeli silah haline geldi. Gölge Aras artık halk arasında Fanus Adam olarak bilinen kahramanımızı nasıl yeneceğini çok iyi biliyordu. Kalbini hedef alarak ve tam da bunu yaptı. Doğrudan Lena'yı hedef seçti. Bu hamleyle birlikte Fanus Adam son ve en yıkıcı yüzleşmesine doğru sürüklendi. Önünde imkansız bir seçim vardı. Sevdiği kadın mı yoksa korumak için yemin ettiği şehir mi?
Fanus Adam, Lena'yı kurtarmak için canını dişine takıp zamana karşı yarışırken acı gerçeği fark etti. Bütün bunlar bir tuzaktı. Sadece bir oyalama. Gölge Aras'ın asıl planı şehrin enerji çekirdeğini patlatıp tüm şehri haritadan silmekti.
İşte tam o kritik anda dostları Mira ve Kaan yardıma koştu. Git dediler, şehri kurtar, Lena bize emanet. Bu sözler Aras'a o korkunç kararı verebilmesi için ihtiyacı olan zamanı ve fırsatı verdi. Sadece kendisinin yapabileceği şeyi yapması için.
Artık başka bir yolu kalmamıştı. Aras, son çare olarak yasaklı bir protokolü devreye soktu. Plan şuydu: patlamanın tüm enerjisini o meşhur fanusun içine hapsetmek. Ama bunun korkunç bir bedeli vardı. Bu protokol hem fanusu hem de içindeki pilotu, yani kendisini yok edecekti. Ve öyle de yaptı. Aklında sadece tek bir düşünceyle, Lena'nın güvende olması dileğiyle patlamanın bütün enerjisini üzerine çekti. Milyonlarca insanı kurtarırken kendisi sessiz bir ışık hüzmesiyle ortadan kayboldu. Boşluğa fısıldadığı son sözler ise şuydu: Lena, güvende kal. Sonuç, şehir kurtuldu. Ama fanus adam gitmişti. Geriye ondan kalan tek şey süper sandalyesinden yanmış küçücük bir parçaydı. Ve tabii ona hayatını borçlu olan ama gerçekte kim olduğunu asla bilmeyen bir şehir. Peki ya bu hikayenin sonu değilse? Çünkü kaynak metin bizi tam burada uzay zaman dokusundaki bir yırtıktan sızan bir fısıltıyla bırakıyor, henüz bitmedi. Bu da akla şu soruları getiriyor. Fedakarlık ne anlama geliyor ve bir kahraman gerçekten tamamen yok olabilir mi? İşte bu soruların cevabı şimdilik o yırtığın ardında bir sır olarak kalıyor.